Değerli ERSAĞ üyeleri, şimdi ise ürünlerimizle ilgili laboratuvar çalışması yaparak laboratuvar sonuçlarını bizlerle paylaşmak isteyen, bizler de tıpkı sizler gibi ilk defa dinleyeceğimiz değerli üyemiz Biyolog Mustafa Akdemir'i davet etmek istiyorum.
Merhaba arkadaşlar. Değerli ERSAĞ üyeleri, hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Benden önceki konuşmacılar daha çok ERSAĞ ürünlerini anlattılar ve çevrelerdeki temizlikten bahsettiler. Ve bir önceki konuşmacımız da sularımızın kirlenmesinden bahsettiler. Şu anda kullandığımız ürünlerin ERSA'nın çevremizi kirlettiğinden bahsettiler. Ancak temizlik sadece görünen kirliliği ortadan kaldırmak değildir. Pası, kiri, kireci ortadan kaldırmak değildir banyolarımızda, tuvaletlerimizde. Burada önemli olan ERSAĞ ürünleri ne kadar hijyen sağlıyor? Bunu tespit etmek için ben gerekli çalışmaları yaptım. Kendim Akdeniz Üniversitesi Merkez Laboratuvarı Mikrobiyoloji Anabilim Dalı'nda bakteriyolog olarak çalışmaktayım. Evlerimizde rastlayabileceğiniz mikroplar daha çok basit mikroplar dediğimiz mikroplar. Tabii ki orada ERSAĞ ürünlerinin etkili olabileceğini düşünebiliriz. Ben hastanelerde dezenfektan olarak kullanılan birçok ürünün dezenfektan etmediğini gördüm. Ve anlatıldığı gibi dediler ki işte ERSAĞ ürünleri dezenfektan yapıyor, temizlik yapıyor. Acaba bu doğru mudur? Aldığım ürünü test ettim. Hastanelerde, özellikle hastanelerde dirençli bakterilerle karşılaşıyoruz. Bir hasta bir operasyon geçirip, başarılı bir operasyon geçirebilir. Ancak geçirdiği başarılı operasyon sonucunda sterilizasyon yöntemindeki eksiklikler ya da dirençli bakteriler nedeniyle bu hastayı kaybedebiliriz. Bunun örneklerini çok gördüm. Biraz sonra Bekir Bey'e bir hayalini söyleyeceğim en sonunda. İnşallah o hayali de gerçekleştiririz. Çalışmalarımda daha çok dirençli bakteri olarak karşılaştığımız ve hastane enfeksiyonlarıyla karşılaştığımız Pseudomonas aeruginosa, Klebsiella, Acinetobacter ve Candida gibi bakteriler kullandım. Ve bunların sonucunda Güzel sonuçlar görünce başta Hatice Hanım olmak üzere beni bu sistemle tanıştıran Ahmet Kenan Akın, Cengiz Aydemir'e de teşekkürlerimi sunmak istiyorum. Şimdi arkadaşlar, ilerletebilir miyiz? Şu antibiyotik olalım. Şimdi elimde bu hastayı biz kaybettik. Hepimiz az çok boğazımızda bir enfeksiyon olduğunda doktora gidip boğaz kültürü ya da idrar kültürü gibi testler yaptırmışızdır. Piyasada birçok ürün, antibiyotik, dezenfektan gibi ürünler bu bakteriyi temizlemiyor. Ve bir yoğun bakım hastası ve biz bu hastayı kaybettik. Bu bir antibiyotik sonucu ve hiçbir antibiyotiğin, piyasadaki hiçbir antibiyotiğin bu bakteriyi öldürmediğini gördük. Hastanelerimizde yakın zamana kadar duymuşsunuzdur. Bundan 4-5 yıl önce çocuklarımız öldü. 3-4 yaşında küvezde bakteri enfeksiyonu dediğimiz enfeksiyonlarla öldüler. Bu bakteri vankomisine rezistans enterokok dediğimiz, kısaca basında, televizyonda VRE diye geçen bir bakteri. Ve ben bununla da ilgili çalışma yaptım. Şu ana kadar yaptığım çalışmalarda banyo VC, genel temizlik ve damla konsantreyi kullandım. Ve şunu gördüm. En etkilisi, diğerleri de etkili. Ancak en etkilisi banyo VC arkadaşlar. Bakınız biraz önce gösterdiğim bu bir antibiyotik sonucu ve bakteriyi öldürmedi. Değil mi? Ben buradan bakteriyi aldım. Bakteri ismi Acinetobacter baumannii denen bir bakteri. Arkadaşlar, Acinetobacter baumannii üstteki bu bakteriyi aldım, ERSAĞ banyo VC'ye 1/3 damlayarak kullandım ve üst tarafta bakterinin üremediğini gördüm. Ve bu beni inşallah dirençli, piyasada hiçbir antibiyotik etmediği, etki etmediği, öldürmediği bakteriye buraya ektim. İkisini karşılaştırmak için. Aynı bakteriyi ERSAĞ banyo VC içine koydum. Yani piyasadaki antibiyotikleri öldürmediği Acinetobacter baumannii bakterisini ERSAĞ banyo VC öldürdü.
Ha daha çok, yani benim aldığım örnekler ameliyathane ve yoğun bakım örnekleri. Ameliyathane ve yoğun hastane enfeksiyonu, hastane içerisindeki enfeksiyon. Çünkü hastanedeki bakteriler orada çok antibiyotik kullanıldığı için direnç gelişiyor. Yani antibiyotiklere karşı güçleniyorlar. Ve öyle bakteriler var ki tek bir antibiyotik etkiliyor. Mesela metisilline rezistans Staphylococcus aureus denen bir bakteri. Tek tedavisi var vankomisin. Ve günümüzde bakteri küçük ama akıllılar. Ona karşı artık direnç geliştiriyorlar. Dolayısıyla söylemiştim. Bundan 4-5 yıl önce vankomisin rezistans enterokok denen çocuklarımızı kaybettik. Ve beni en çok sevindiren de bu oldu. Ona karşı yaptığım çalışmada da vankomisin rezistans enterokoku ERSAĞ Banyo VC temizledim arkadaşlar. Şimdi sabahki konuşmamızda Bekir Bey hayallerimizden bahsetmişti. Ben şimdi hayalimi söyleyeceğim. <laughs> Umarım <laughs> sizin de desteklerinizle, ben Akdeniz Üniversitesi'nde gerek bulunduğumuz bölgede Pamukkale Üniversitesi'nde hocalarım var ve Refik Saydam'da da hocalarım var. Onlarla birlikte bir çalışma yaparak, Ar-Ge bölümümüzde artık harekete geçirerek hastane dezenfeksiyonunda kullanabileceğimiz bir ürün yaratalım. Ve daha da önemlisi, bugün birçok antibiyotiğe yabancı kaynaklara, işte örnek Roche, paralar veriyoruz. Novartis, paralar veriyoruz. Niçin ERSAĞ diye bir antibiyotiğimiz olmasın? Yani ürünümüzü demiyor muyuz? Bitkisel, ellerimize döküyoruz, direkt döküyoruz, etkilemiyor. Biraz daha çalışma ile farmakolojik, üniversitenin farmakoloji bölümünden harekete geçerek Rita bitkisinin özüyle bir antibiyotik oluşturabilir miyiz? Ben bunu söylüyorum. Yani hastanelerimizi daha temiz yapıp insanlarımızı başarılı bir operasyon geçirip enfeksiyon nedeniyle kaybetmeyebiliriz. Bunun için sizin desteğinizi bekliyorum. Sadece bunu söyleyeyim ve teşekkür ederim.
Bekir Bey konuşmak ister.
Arkadaşlar, Mustafa Bey'e binlerce teşekkür ediyorum. Her gittiğimiz seminerlerde bir şey söylüyoruz biz. Antibakteriyel cümlesini temizlik ürünlerde kullandığınızda bakanlığımızın mevzuatı gereği ilaç statüsüne sokuluyor. Her gittiğim seminerde bu cümleyi fazla kullanmadan şunu diyorum. Akşam kimlerle görüşmüştüm? Ankara ekibindeki arkadaşlarım vardı. Sonra Burhaniye'deki arkadaşlarım nerede? Burhaniye akşam konuştuklarım. Size banyo WC ile bir deney yapmanızı istemiştim. Doğru mu? Mustafa Bey'in söyledikleri. Ve ben de şimdi Mustafa Bey'e şunu söylüyorum. Nerede Mustafa Bey? Orada. Sonuna kadar araştırmayı seven bir firmayız biz. Sonuna kadar söylediklerinin arkasında durmak istiyorum. Bunlar benim bir uhdemdi arkadaşlar. Ve Mustafa Bey'le görüşeceğiz. Buradan hepinizin duymasını istiyorum. Tozlarımızı, aynı etkinin daha fazlasını tozlarımızın göstereceğine inanıyorum ben. Çünkü bununla ilgili de deneyler yapıldı. Ama bununla ilgili mevzuatlarımızı sonuna kadar incelememiz gerekiyor. Çünkü bizim ürünlerimiz temizlik ürünü. İnanın çok duygulandım ben. Çünkü bazı bakterileri biliyorsunuz ki şu anda antibakteriyel bazı ürünlerin öldürmediğini de bahsetti arkadaşımız, bunu da biliyoruz. Ama bizim bir temizlik ürünümüz, bir ilaç değil bu. Bunu gerçekleştiriyor. Bununla kim gurur duyacak biliyor musunuz? Bu banyo WC'yi Türkiye'ye değil artık Avrupa'ya duyuran sizlerdiniz. Sizlerle gurur duyuyorum arkadaşlar.